Sizlerle birlikte en son biz redstone devreleri yapmıştık. Benim orası çökmüştü saçma şekilde. E, o yüzden yenisini yapacağız bugün. Yenisini yapmak da zor olacak tabii ki de. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve yorum atan herkese kalp atacağım ve tabii ki de beş dakika içinde beş dakika içinde e, yorum yazanlara kalp bırakacağım. Bir de rastgele kalp bırakacağım. Ben burada bir şey denedim. Hani bir tane şey vardı ya, buraya gelirsin şöyle vagona binip şey yaparsın ya, neydi? Burada sanki kafan dışarıya çıkmış da ee, dışarıya çıkmış da sanki yatıyormuşsun gibi sabah sabah. Onu göstermeye yapmaya çalıştım, olmadı. Göstermeye çalıştım demeyeyim. Kaka sesi geliyordu yüksek ihtimalle. Tamam, bugün bizim dediğimiz şey yapacağız. İlk önce lav gerekli. Lavımızı alalım. Sonra gerçekten redstone devreleri mi yapsak bugün? Aynen, bugün redstone devreleri de yapalım. Şöyle at şunu, şunu şuraya. Şimdi şundan sonra gidiyorum. Yapışkan stone. Sonra neydi adı? Evet. Stone varmış. Redstone. Redstone. O kadar tamam. Aa. Bir bırakmadın yağmur ya. Her videoda, herkesin videosunda kesinlikle yağmur yağması gerekiyormuş. Onu fark ettik. Aha, şunu şöyle yapacağız. Sonra şuraya büro koyalım. Burası normal, bu arada yer yapacağım. Şöyle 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 şöyle. Şunu şöyle kapatayım. Şöyle doğal olsun diye biraz kendim el işiyle yapıyorum. Bence oldu. Burası düz olsa burası tam doğal olacaktı. Yapamadık tam düz. Şimdi burada bu var ya. Burada da diyelim dağ var, taş alalım. Bak, toprakla falan yapmıyorum diğer YouTuber'lar gibi. Direkt dağılmış gibi göstereceğim. Şuraya şöyle dağ olsun. Şöyle falan. Şöyle. Burası normalde bir dağ, tamam mı arkadaşlar? Dağ olan bir yer bulsam yapacağım da. Düz bir yer yapmak istedim. Şurası şimdi dağ, tamam mı? Dağ. Neye koyduk ya? Heh, şuraya koyduk. Şuraya şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Yapamadık çünkü şöyle yapamadık. Lan. Nerede lan? Şu.
Salaklığımız arkadaşlar çok üstünü şuraya koyacağız. Evet. İşte dediğim gereken gibi. Bunun altını şöyle yapayım ben bu küçük bir base yaparım hemen. Şuradan şöyle. Ya buraya bir şey koyulmuyordu ya. Onu unuttum. E şurada bir yer var şöyle küçük. O sizin base'iniz işte. Anladınız mı? Küçük bir yer yaptık. Şöyle. Şöyle tamam. İşte buraya gidip sandığınızı koyabilirsiniz. Tam şuraya. Onun klanında aşağı düşüyor. Yani tuzaklı yer gibi bir şey oldu. Burası sandık. Tamam. Bu açık dursun. Sonra burası şu. Bakın. Çok doğal. Şöyle de koyayım. Bakayım. İnanılmaz doğal değil mi ya? Gerçekten doğal oldu lan bu. Ben bunları öldürmüyorum. <laughs> Uzaklaştırıyorum. Ol. Ya şu laneti vardı ya, şey laneti. Üstünde sonsuza kadar kalma laneti var ya. Onu bulmam lazım. Onu çok güzel tuzaklar yapabilirsiniz. Burada yapıyor. Verdim size. Ama onu da nasıl yapacağını göstereceğim. Tamam. Bu böyle tuzaklı oldu. Buna elmas falan koyarsınız. Şimdi nedir tuzaklısını yapacağız? Nasıl yapacağımı anlamışsınız. Bir şey ya. Ya ben buradayken bir şey deniyordum da. Olmadı da. Şu an şöyle koyalım. Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Ses geliyordu. Bu sefer gerçekten gerçek hayattan gelmiyor ses. Söyleyeyim. Ee, ben de ses ya yazılmıyor ya. Ki benim olsam tamam. Ve sıfır. Sonra ki ondan sonra gitsem. Hemen şöyle şöyle. Şöyle. Evet. Hepsi hiçbiri gelmiyor. Bu portaldan geçen öldü. Öyle değil. Efe.
<laughs> Bakın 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 gözüküyor. Ben böyle gidiyorsunuz. Bakın bindik. <laughs> Yatağın içi böyle gözüküyormuş arkadaşlar. Ve vazoların altında bakın şimdi ne var. Vazo. Oha ama. Sağ dememiz. Ya hak. Sen istemiyorum ben. Ya. <laughs> Bunu da havaya koyuyorsunuz ya arkadaşlar. Bunun aşağısı normalde şey gözüküyor. Neydi? Kardeşim geldi. Hemen arkadaşlar şimdi bir bahçeye sıkıştırmaya çalışacağım. Şöyle. Tamam. Ee, bu. Tamam. Ya. Tamam. Hayır, kaçma. <laughs> Ben şöyle yapayım da kaçamasın şu anda. Kaçıyorum ya şimdi aklıma geldi. Tamam, aa yandı. Sıkıştırdık. Slime'a bir şey oldu mu? Fırladım mı lan? Aa, slime'a bir şey olmuyor. İçiyorum arkadaşlar. Slime'a bir şey olmuyor. Çok iyi. Bakın burada. Slime için bunu yaptı. Bu biraz saçma bir bitti olduğuna eminim. İşte diyorum. Aa, bir de şey göstereceğim size. E, siz şimdi bir nokta on dörttesiniz, tamam mı? bir nokta on dörtte birden fazla yumurta ve ejderha end yumurtası falan istiyorsunuz. End kristali bir nokta on dörtte yapılıyor bu arada, söyleyeyim. Basit yapımı. Cam ve şu ender gözünden istiyor. Yapalım. Arkadaşlarınız varsa bunları bilmeyen arkadaşlarımız da kesinlikle vardır bir nokta on dört hakkında. Abim. Abim hiç benim bir nokta on dört girmiyor. Onun kanalı var eskiden, şu anda yok. O da like ve yorum ve abone atmayı unutmayın. Söyleyeyim.
Şimdi şu komutu yazarak şu kill e yapamadık çünkü yapamadık çünkü bunu yapmadık. He? Çünkü Ender ejderhasının yanında değilim ya. Bu da değil. E, ça. Olmuyor mu? Arkadaşlar bunu kesmekle mi uğraşacağız ya? Göstereyim size. Bakın bu Ender ejderhasını öldürdünüz, tamam mı şu an? Öldürdünüz. Sonra gidiyorsunuz. Bir bula, bir bula koyuyorsunuz. Sonra bir bula, bir bula. Böyle koydunuz da Ender ejderhası ölünce totem olacak. E, sonra da size totem. Siz bunu normal kendi Minecraft'ınızda denersiniz. Bir daha deneyeceğim şu ki, e, acaba yanlış mı? Yanlış mı? E, tüm varlıklar. He, O P yok. O P. Bakın şimdi Ender ejderhası öldü ya şu an. Şu an Ender ejderhası yok değil mi? Öldü ya şimdi. Şunu şunları Şimdi buraya bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şöyle güzel bir totem oluyor. Çok güzel gözüküyor. Bakın. Bu buradaki dört şey Ender ejderhasının bu patlamış olan şeylerini canlandırıp Ender ejderhasını totem ile getiriyor. Bunu son, sonsuza kadar yapabilirsiniz. Elinizde kaç tane varsa. sekiz tane varsa üç tane elde edersiniz. Onu da söyleyeyim. Söylüyor. Bir daha yapalım. Bu gerçekten kanıt. Şöyle hemen. E, tamam. Bakın bir daha öldü ya. Bir daha öldü. Bakın şimdi o totemin aynısı olacak. Yemin ederim oluyor. Sadece bir nokta on dörtte ve bir nokta on üçte oluyor diye biliyorum. Diğer sürümlerde oluyor mu tam bilmiyorum. Orada yanlışlıkla bir şey kaldım. Heh, da. Bakın yine oluyor. Burada yumurta kayboluyor. Bu yumurtayı alıp gelelim. Söyleyeyim ha. O da bu arada ve like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.